Merhabalar sayın takipçilerim. Bağ evinden, bahçemden sizlere selamlar, sevgiler. Şöyle sizlere şimdi fasulyemin, en son diktiğim fasulyemi göstereceğim. Şu fasulyenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunu yemesi değil. Gerçekten bunu bu halde görmek, bu mutluluk ayrı bir mutluluk. Bunun tarifi yok arkadaşlar. Gerçekten bunun tarifi yok. Yer fasulyesi, oturak fasulyesi. Şöyle biraz sonra bunların hepsini toplayacağım. Şöyle hepsini toplayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir poşet dolusu fasulye topladım. Şimdi de toplamaya devam edeceğim. Bu arkadaşlar, bunlar beyaz fasulye. Böyle bu şekilde yeniyor. İçi değil. Bunlar çok lezzetli bir fasulye. Bu şekilde yemeğini yapın. Her şeyi mükemmel oluyor. Çok da güzel olmuş. Şu görüntüye bakın arkadaşlar. Bu fasulyelerden bayağı bir 5-6 sırık var. Şu fasulyelerimi sizlere çekeceğim. Şu mutluluk tarif edilemez. Tarifi mümkün değil bu mutluluğun. Yemesinden daha çok bunları toplamak, bunlara bakmak. Şu görüntü mükemmel. Evet arkadaşlar, şu görüntüye bakın. Görüntü harika. Şu görüntü. Yaprak geliyor. Şöyle göstereyim. Çok çok güzel hepsi. İşte oyalandık, gezdik. Hem gezmiş olduk hem ektik diktik. Şu biberlerimin güzelliğine bakın arkadaşlar. Biberlerim çok harika bir şekilde. Biberlerim de döktüler. Biraz sonra biberlerimi de toplayacağım. Şöyle şu görüntü. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi biraz fasulye toplayalım. Beyaz fasulyeden toplayalım. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Evet, toplamaya devam ediyoruz.
Şöyle bir elimle telefonu tuttuğum için biraz fazla sallanma yapıyor. Kusura bakmayın. Bir elimle topluyorum, bir elimle çekim yapıyorum. Evet arkadaşlar, fasulye hasadını bitirdim. Hasat bu kadar çıktı. Bir torba yeşil fasulye, böyle sarı fasulye. Hasadımız tamam. Arkadaşlar, beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı da esirgemezseniz sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.